Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro Amirliği ekipleri şüphe üzerine biri 18, diğeri 15 yaşında olan iki kişiyi durdurup üst araması yaptı. Yapılan üst aramasında şüphelilerin üzerinde çok sayıda sigara paketi ele geçirildi. Bunun üzerine iki şüpheli gözaltına alındı. Yapılan araştırmalarda şüphelilerin geçen cumartesi günü 6 farklı iş yerinde meydana gelen hırsızlık olayı ile bir motosiklet hırsızlığının failleri olduğu tespit edildi. Hırsızlık olayının yaşandığı iş yerlerinde yapılan araştırmada toplam 17 bin lira değerinde sigara ve alkol, bir fotoğraf makinesi, 3 bozuk para dolu bahşiş ve yardım kutusu, bir cep telefonunun çalındığı belirlendi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen iki şüpheli sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Hırsızlık olaylarına karıştığı belirtilen üçüncü bir şüphelinin ise arandığı öğrenildi. Yaşanan hırsızlık anları ise güvenlik kamerasına yansıdı.